Burnley deplasmanına hoş geldiniz. Bugün Burnley deplasmanı görünümlü ki arkaya da formaları dizdik. Bir Alanyaspor'dan özür dilerim. Elimizde Alanyaspor forması olmadığı için Galatasaray arkasına Fenerbahçe formasını ekledik. Bu şekilde sıralamamızı yaptık. Beşiktaş'ta çok uzun bir aradan sonra bu tarafa geçti ve en doğru haftada geçmiş oldu. Burada bu sefer Burnley deplasmanı görünümlü bir Dallon B'Or yapacağız Emre. Hem Türkiye için hem Avrupa için. Kimseyi de kandırmayalım. Aynı gün çekeceğiz. Ondan sonra yayınlayacağız bunları sırayla. Önce Türkiye konuşalım diye Türkiye formalarını dizdik. Bir genel sıralama yorumunu alayım. Ondan sonra yılın 11'i biraz da Dallon B'Or'u hatırlayanlar hatırlayacaktır. Öyle konsept konsept ilerleyeceğiz.
Vallahi güzel bir sıralama. Öncelikle <laughs> ne oluyor?
<laughs> Güzel bir sıralama.
İyi, güzel bir sıralama. Başakşehir'in şampiyonluk ettiğinden bahsettik.
Hı hı.
Trabzonspor sezon boyunca mücadelesini verdi. Ya bence son anda kaybetti diyebiliriz. Sona kadar götürdüler sonuçta.
Aynen.
Ve yani farklı bazı aksiyonlar içerisinde yer alsalardı daha farklı bir şampiyondan şu anda bahsediyor olabilirdik. O yüzden bu iki takım zaten arka taraftan ayrılmayı hak etti. Beşiktaş inanılmaz geldi son bölümde.
Hı hı.
Özellikle son 7-8 hafta performansları muazzam. Hatta yani Sergen Yalçın görevi devraldıktan sonraki performansları muazzam. 2 puanın üzerinde maç başına ortalamaları. Dolayısıyla Beşiktaş da üçüncülüğü ziyadesiyle hak etmiş durumda. Sivasspor elindeki biraz üçüncülüğü bana kalırsa kaybetti.
Hem de çok uygun bir fikstürde kaybettiler yani.
Evet, yani pandemi sonrasının düşüşteki takımlarından biriydi Sivasspor'da. Dolayısıyla onların bence arkaya düşmesi de hakkaniyetli bir sonuç oldu.
Süper Lig'in Leicester'ı diyebiliriz. Zaten birebir ve aynı durumu da var.
Vallahi çok benziyor. Gerçekten yani bir ara böyle Leicester'de bir ara şampiyon olabilir mi acaba? Yani daha doğrusu böyle Liverpool şampiyonluğu zorlayabilir mi falan dedirtti. Sivasspor için de şampiyon olabilir mi diye böyle düşündüğümüz ilk yarıda bir 4-5 hafta oldu. Ama ondan sonra
Hatta Sivas'ın daha uzun sürdü abi.
tabii de doğru.
Yani.
Daha uzun sürdü.
Bir de liderlik falan da aldı.
Doğru liderlik falan.
Ama benziyor. Tema olarak benziyor. Finalleri de tamamen aynı olduğu için
Çünkü önce şampiyonluktan koptular sonra Şampiyonlar Ligi'ni kaybettiler ve benzer şekilde yani son anda kaybettiler neredeyse. Güzel benzetme. Galatasaray ve Fenerbahçe içinse çok ekstra şeyler söylemeye gerek yok. Zaten sezon boyunca yeteri kadar olumsuz şeyleri söyledik.
gerekli eleştirileri <laughs> yaptık diyorsun.
Yani Galatasaray'ın bir 8 haftalık müthiş periyodu var. 8-9 hafta ya da 10 hafta öyle diyeyim. Onun öncesi ve sonrası felaket. Fenerbahçe'nin geneli standartların çok çok altındaydı. O yüzden yani gerçekten bakınca ilk 6'ya ben yine hak edilmiş sonuçlar görüyorum.
Alanya'yı da katmak lazım tabii arada alan.
Tabii Alanya'da katmak lazım. Alanya'da kattım Alanya'da şu anda.
Tamam. O zaman İstiyorsan yılın 11'ine geçelim. Yılın 11 üstünden konuşalım ben.
Hemen yılın 11'ine geçelim.
Ya ben voleyde bir 4-2-3-1 çıkardım.
Açıkla bakalım yılın 11'ini.
İstiyorsan ona muhalefetlerin üzerinden ilerleyebiliriz.
Edelim.
Ben bir sayayım 11'imi.
Say bakalım.
Ekrana da gelecek diye ümit ediyorum. Burada Engin'e güvenerek böyle bir bomboş bir çıkış yaptım.
<laughs>
Engin bir 11 yapacaktır artık bir saatten sonra. Engin de burada selamlarımızı göndereyim. Kalede Uğurcan Çakır olacak benim 11'imde.
Harika.
Sağ bek Kaysara, sol bek Novak. Ortada Apindango'ya sağ stoper, Marcao sol stoper. Önlerinde ikili aslında tabii ki bir defansif oyuncu kullanmak da düşünülebilir ama ne olursa olsun bence ikisi de kesinlikle 11'de olmayı hak eden iki tane oyun kurucu var. Hem Sosa hem İrfan Can Kahveci. Önlerine bu sezonun en iyi çıkış yapan forvet arkası Mert Hakan Yandaş. Sağda Edin Visca beni sosyal ligde defalarca yakmış olmasına rağmen ligin hala en değerli oyuncularının başında geliyor ve şampiyonlukta çok yakıştı. Yani bence hatta takımın kaptanını seçsek Visca'yı seçebiliriz rahatlıkla. Sol tarafta Nwakaeme, forvette de Sörloth şeklinde 11'imi oluşturdum. Aslında oyuncu sayısı olarak bir baktığımda Başakşehir'den 2 tane oyuncum var.
Skandal.
3 tane oyuncum var.
Ne, üçüncü kim?
İrfan, Visca, Kaysara.
Ha evet, üçüncü üç tane.
O kadar da skandal değilmiş ya.
Ben de tam tersi 5 tane Başakşehir'li var. Aslında benzer kadro da bazı yerlerde ayrışıyoruz ki kaleciyi değiştiriyorum.
Neleri değiştiriyorsun?
Mert Günok'u alıyorum kaleye.
Hı hı.
Uğurcan Çakır yerine.
Herkes Mert Günok alıyor ya. Yani değerli bir oyuncu, değerli performans ama Uğurcan'ın bu çıkışı kadar bir performans ben yakın tarihte hiç görmedim ya.
Abi çıkış ayrı bir şeydi. Mert Günok çok istikrarlı. Yani istikrarlı bir şekilde çok yüksek standartta oynuyor bence kalecilik için.
Ya bu sezon baştan sona istikrarlı oynadı abi Uğurcan.
Yani
Yani şey değil ki böyle hani gelecek vaden performans değil ya, Muslera seviyesi performans koydu adam.
ben daha stabil bir performans görüyorum. Hem ayak kalitesi, Mert Günok'un ayağı da şu anda biraz daha farklı.
O bilem tamam.
Onunla beraber kalede de bence çok iyi. En az gol yiyen takım ne olursa olsun. Evet, Başakşehir'in savunması da elbette buna yardımcı olmuştur. Ki yani ben o yüzden zaten savunmada da stoperlerde de bir tane Başakşehir'den oyuncu aldım. Epureanu'yu aldım.
Hı hı.
Marcao mu Appindangoye mi ya da başka bir oyuncu mu? Çok gittim geldim. Appindangoye'yi abi ben ilk yarıda çok beğenmiştim. Zaten ilk yarı kadromda da vardı benim hatırladığım kadarıyla. Var mıydı?
Vardı, konuşmuştuk diye hatırlıyorum.
Seçmiştim değil mi ben? Tamam. Hatta galiba ben seçmiştim. Sen seçmemiş miydin?
Öyleydi aynen.
Evet öyleydi. Orta ikilim benim de aynı. Sosa, İrfan. Sol kenar, sağ kenar aynı Visca. Sol kenar da aynı. Ama Nwakaeme biliyorsun çok sevmeme rağmen ikinci yarı performansını beğenmedim Nwakaeme'nin.
Düştü. Ama alternatifi yok. Çok düşündüm ben de.
Ya Junior Fernandes'i düşündüm. Bence Junior Fernandes
Olabilir de bir yandan da hayır hayır yok düşündüm ama o da dönem dönem yedek kalmış bir adam.
Ya böyle yapılacak bir oyuncu da değil yani. Double double neredeyse adam. Tamam. Yani 9 gol 8 asist gibi bir ortalamayla istatistikle bitirdi ya da işte ona çok yakın.
Ama bir şey düşmüş Nwakaeme bence daha önde.
Belki bir zaten düşmüş hali bile 11 12 gol attı neredeyse Nwakaeme'nin. O yüzden ben de Nwakaeme'yi zaten o yüzden tercih ettim. Yani Junior Fernandes acaba olabilir mi diye düşündüm ama olmayacağını karar verdim ben de. Ön taraf benim farklı yani şöyle farklı. Sörloth aynı. Üçüncü orta sahayı bulamadım ben. Yani sen zaten bir Mert Hakan Yandaş'ın hayranısın. Kızın olsa evlendirirsin. Öyle bir durumun var.
Hayır yok bence hak ediyor performansları.
Ya olabilir. Ben kötü, kötü demiyorum zaten ama yani o kadar beğenmiyorum ben. O yüzden ben ikinci oyuncuyu forvet yaptım. Cisse'yi Sörloth'un yanına koyup 4-4-2'ye döndüm.
Vallahi ben forvet kökenli bir oyuncu düşünsem. Gerçi yani Cisse de sonuçta belli rakamlara ulaştığı için ben Vedat Muriç Cisse'den daha iyi oyuncu olduğuna kefilim ama ikinci yarı takım çöktüğü için çok bağımlı bir mevki forvet.
Muriç derdim büyük ihtimalle. O ayrı. İkinci yarı çöküş.
Doğal olarak Vedat da çok etkilendi. Çok çok etkilendi.
Aynen.
Kendi de bir sakatlık dönüşü kendini çok bulabildiğini düşünmüyorum. Ağır sakatlık yaşadı çünkü.
22 gol abi istisnai yani kolay bir şey değildir. Hele orta profil bir takımda. Alanyaspor ne olursa olsun orta profilli bir takım. Öyle bir takımda 22 gol ve yani o 22 golle beraber takımını yukarıya taşıyan bir performans. O yüzden içime sinmeyecek bir orta sahadansa ikinci santrfor olarak ilk 11'e öyle yerleştirdim ben.
Peki böyle hani aklında hani şu an konuşmadığımız zaman performansı kalan Ekuban'ı anabiliriz belki. Ekuban da çok maç çözdü. Gerçekten bireysel olarak yani bu kadar atlet bir oyuncunun bu kadar ekstra asistler yapabilmesi yani çok çok kritik bence.
Tabii. Sağ beke Pereira'yı düşünebiliriz kesinlikle. Yaşına rağmen ben temposunu yine bu sezon çok yerinde buldum.
Olabilir tabii.
Ben mesela orta şey savunmaya düşündüğüm bir oyuncuyu söyleyeyim. Şaşıracaksın büyük ihtimalle. Donk'u ben Galatasaray'da stoperde oynadığı birçok maçta çok beğendim bu sezon.
Hı.
Ki ben evet ama zaten ve Galatasaray'ın çıkışında orada biliyorsun parlamış.
Ama sezon boyu oynamadı ya biraz. Yani.
Yani Luyindama'nın sakatlığından sonra Marcao ile beraber işte o maçlık periyotta takımın en iyilerinden biriydi Donk ve istikrarlı bir şekilde her takıma karşı büyük maçlarda da orta profil, düşük profilli maçlarda da takımlara karşı da çok iyi oynadı.
Hı hı. Yokluğundan. İkinci yarı.
Çok beğendim ama sezona yayamıyorsun. Ama ne olursa olsun adını anmak gerekebilir bence.
Sezona yaysan seride söyler miydin?
Çünkü beklenmedik bir şey abi.
Eğer 10 periyotluk devam etseydi.
Evet, tabii. Tabii. Seri Galatasaray'ın en olumlu 2-3 oyuncusundan biriydi bu sezon. Söylenebilir ama yani işte abi ne olursa olsun 25 maçı olmayan bir takıma da
Aa, Doğru. Tabii canım.
Yani dikkatli cümle kurman gerekiyor.
Kesinlikle öyle.
25 maçları yok çünkü neredeyse.
Almamız gereken bir oyuncu da Mahmut, iki oyuncu var. Mahmut Tekdemir ve Atiba bence.
Mahmut Tekdemir doğru. Ha doğru, Atiba da var tabii.
Atiba hatta 11 bile olabilecek bir oyuncu bence.
Doğru.
Ama yani İrfan'la Sosa'nın o kadar net ki performanslarını bozamıyorsun onu. Ben bozmam yani en azından. Ama adlarını almamız lazım.
Ben üçüncü orta saha olarak ekleyebilirmişim Atiba'yı ama yine de sisle yani.
Atiba, Mahmut. Yani 4-3-3'e dönseydin Atiba zaten daha oturaklı da bir kadro olurdu.
Evet.
Bir defansif orta iki oyun kurucu.
Tabii zaten Visca ile Nwakaeme de forvet karakterli oyuncular. Yani iki santriforla beraber Visca ile Nwakaeme'yi taşıyamaz bir takım zaten. Kolay kolay taşıyamaz.
Yani. Ama sonuçta bu da bireysel ödüllendirme gibi tadında olduğu için şey değil sonuçta.
Ya öyle öyle tabii aynen.
All Star kadrosu seçiyor gibi seçmek daha mantıklı.
Yani Sosa İrfan Can orta sahası da zaten ikili merkezde.
Böyle helva tadında olur.
Yani çok çok iyi değil, çok ideal değil.
<laughs> Böyle irmik helvası.
Yok bence oynarlar da oynarlar iyi oyuncu soluna sağına kenarlara öne iyi oyuncu seçersen oynarlar bence.
<laughs>
Ama şey çok ideal değil tabii.
O zaman yılın takımı.
Yılın takımı
Yılın takımı Başakşehir diyeceğiz herhalde.
Başakşehir. Şimdi
Sivasspor ilk ikiye girseydi Sivasspor derdim. Yani ya da daha yukarı bu kadar düşüş performans düşmeselerdi söyleyebilirdim yani.
olabilir. Yani
Başakşehir şampiyon olmasına rağmen söylerdim.
söylenebilirdi abi. Şu Sivasspor sezon başında nereye koydun Sivasspor sezon başında?
Yani 6 falan ne diyeceğim? 6. 7. dersin.
Oraya koyar mıydın?
O bile şey değil mi? İyimser.
Ben yani onun aşağısına koyardım ben.
Ha yok abi geçen senenin ikinci yarısında da ciddi bir çıkış yaptılar.
Ya öyle ama
Yani çok iyilerdi yani. Hissettiriyorlardı.
yani Rıza Çalımbay da şey diyor yani bence çok da haksız değil. Yani bize küme düşer mi denen bir takımdık diyor bu sezon başı itibariyle. Biraz evet biraz ayrıksı bir bakış o. Ama böyle 16 ilk yarı yani ikiye bölsem alt tarafa yerleştirebilirsin şeyi Sivasspor'u.
<laughs>
Yani Sheffield'ın Premier Lig'de yaptığına yakın bir şey yapmaya doğru gittiler. Neyse abi bak şeye geçelim.
Yani performansları değerli bir performans.
Tamam. Doğru ama ne olursa olsun şimdi Başakşehir'i konuşup Başakşehir'i biraz daha konuşmak lazım bence.
Ekstra performans.
Ama şöyle konuşalım Başakşehir yani.
Hı hı.
Zaten söylenebilecek her şeyi söyledik şampiyonluk programında.
Hatta bir yarım saat program da yaptık. Onu izleyebilirler.
Evet, özel program yaptık onlara. Ama ben başka bir şeyden bakmaya çalışacağım. Önümüzdeki sezon ne olabilir Başakşehir'de? Ne bekliyorsun yani artmasını mı bekliyorsun? Daha güçlenerek devam edeceklerini mi düşünüyorsun?
Hı hı.
Aynı seviyede kalıp yine şampiyonun en güçlü adayı olur mu diyorsun yoksa biraz çöküşe geçerler rakipler. Başakşehir'e göre farklı reaksiyon alır. Negatif yönlerin ortaya çıkma ihtimali fazla diyor musun?
Ben 2 sene vadede hanedanlık potansiyeli var diyorum.
Hanedanlık diyorsun. Güzel.
Yani 3 tane üstü yapabilirler. Şeye bağlı ama. Ya çünkü şu an Şampiyonlar Ligi parasının değeri 3 sene önceye göre çok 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 daha fazla.
Şimdi. Heh.
Çünkü herkes maddi olarak kırılmış durumda.
Hı hı.
Maç gelir diye bir şey yok. Gelecek sezona kombine satışları çok ciddi etkilenecek. Ya bizim ülkemizde bir yayın geliri var, bir bunlar var. Biz öyle hani bizim takımlarımız merchandising'den para basan takımlar değiller. Hani şeyden bağımsız, süreçten bağımsız markasıyla para kazanan kulüp neredeyse yok yani o minimal paralar haricinde. Burada en temel gelir hem maç gelirleri hem bir de performansa dayalı gelirler. İşte Şampiyonlar Ligi'ne mi gittin, Avrupa Ligi'ne mi gittin, nereye gittiysen onlar çok değerli. Burada en değerli sezonda Euro'nun da her an yükseldiği bir dönemde garanti bir 33 milyon euroları var. Alsat sınırları yok. Fenerbahçe'nin alsat sınırı var. Galatasaray'ın alsat sınırı var. Beşiktaş'ın uzun süre denetimdeydi. Maddi problemleri malum. Trabzonspor
Borcu az ya. Borcu hatta yok neredeyse Başakşehir'in.
gelecek sezon cezalı, o gelirden tamamen yoksun olacak. Eğer kastan dönmezse karar. Burada zaten doğal avantajlısın. Bir de önümde ganimet var. Başakşehir taraftar baskısıyla transfer yapan bir kulüp değil. Bu parayı akıllıca harcayabilirler ve doğru yatırımlarla doğru şekilde harcarlarsa hiçbiri karşısında duramaz yani kolay kolay. Ben o yüzden gelecek yılların Başakşehir için daha da kuvvetli bir dönem olabileceğini düşünüyorum.
Yani çok şey diyemem. Hanedanlık kurabilirler diyemem. Çünkü şöyle bir ihtimal var. Eğer önümüzdeki sezonda %60, %70, %80 seyircisiz devam edecekse avantajları artar ama seyircilerin tribünlere dönme ihtimali ortaya çıktığı anda ne olursa olsun Başakşehir'in bir dezavantajı oluyor dört büyüklere karşı. Öyle bir dezavantajları olabilir ama söylediğin her şeye katılıyorum. Ekstra bir şey daha var bence avantajları olan. Önümüzdeki sezon 8 yabancı. 3 tane Türk olması lazım ilk 11'de.
Hı hı.
Başakşehir'e bakıyorsun abi. Mert Günok, İrfan Can Kahveci satarlar mı bilmiyorum. Satmazlarsa, elde tutmaya devam ederlerse pozisyonun en iyisi. Mahmut Tekdemir pozisyonun en iyilerinden biri. 3 tane zaten çok çok iyi oyuncuları var. Başka var mı Türk böyle ellerinde?
Yok şu an yok. Berkay Özcan'ın bonservisini aldılar.
Nitelik.
O bir rotasyon oyuncusu.
Evet ama yani nitelikten bahsediyorum böyle en üst seviye. Ama yetiyor mu Türkiye'de?
Yetiyor, kurtarıyor.
Yetiyor. Şimdi Galatasaray'a bakıyorsun. Türk oyuncu problemi var. Fenerbahçe
Fenerbahçe'de yok. Diğerlerinde olabilir. Bence yerli olarak eli en kuvvetli takım Fenerbahçe.
evet tamam. Fenerbahçe'yi denklemin dışına bırakıyorum.
Ama Fenerbahçe'nin çünkü bir de ama genel kadro yapısı itibariyle uzağında şu an Başakşehir'in.
Beşiktaş zaten en iyi Türk oyuncularını kaybediyor. Burak Yılmaz gitti, Gökhan Gönül gitti, Caner'in durumu işte belli değil vesaire.
Onlar kaleyi yerli tutacak. Ersin artı bir yerli kale muhtemelen Sinan Bolat olacakmış.
Yani şimdi çok büyük avantaj abi. Yabancı sınırının geldiği ortamda Başakşehir'in bu kadar üst düzey 3 tane Türk oyuncusunun elde olması büyük avantaj. Paraları var. Mutlaka ekleme yapacaklardır arkalarına. Birkaç tane Türk oyuncu. Bunun da çok fark yaratacağını düşünüyorum Başakşehir için kısa vadede, önümüzdeki sezon ve belki sonrasında bilmiyorum yapacakları eklemelere bağlı.
O zaman ben de olumsuz bir ekleme yapayım. Henüz net olarak tam net açıklanmasa da planlanan Şampiyonlar Ligi projeksiyonunda Maçlar üst üste oynanıyor. Yani 3 Şampiyonlar Ligi grup maçı üst üste oynanacak.
Hı hı.
Ara verilecek 1-2 hafta. Sonra 3 maç üst üste bir daha oynanacak. Yani Süper Lig maçı, Şampiyonlar Ligi, Süper Lig maçı, Şampiyonlar Ligi, Süper Lig maçı, Şampiyonlar Ligi.
Hı hı.
Ondan sonra yine Süper Lig devam ediyor. Sonra tekrar aynı fikstür. Yani gerçekten normal Şampiyonlar Ligi'nde mevcut düzen bile çok zorluyorken takımları, ya bunun zorluğunun 1,5-2 katına çıktığı bir durum göreceğiz.
Zor tabii.
O yüzden Başakşehir ilk yarıda inanılmaz hırpalanacak. İstediği kadar iyi kadro kursun. Yani aşırı derinlikli ve birbirine yakın form olarak da sıkıntısız bir dönem yakalamazlarsa ben ilk yarıda beklentilerin puan olarak altında kalacaklarını düşünüyorum. Onu şey olarak da düşeyim yani. Mevcut özel bir durum var. Özel durumlar üstüne çok konuşuyoruz işte. Seyircisiz olur mu olmaz vesaire ama bu çok daha net bir faktör bence mesela. Fikstür her şeyin önünde ve fikstür olarak gol yiyebilirler. Diğer takımlara göre mesela Fenerbahçe Avrupa'da olmayacağı kesin. Diğer takımlar da işte Beşiktaş büyük ihtimalle Trabzonspor'un durumuna göre böyle bir durum Şampiyonlar Ligi elemesine girecek.
Galatasaray'ın bile Trabzonspor'a göre.
Galatasaray elemeye girecek. Ama elemelerde de şöyle bir şans var. Geçtiğimiz yıllarda çok büyük bir handikap olsa da bu yıl o kadar olmayacak. Elemeler sezon içinde başlayacak.
Hı hı.
Ve tek maç üstünden oynanabileceği söyleniyor elemelerin. O yüzden yani 6 tane eleme maçı oynamayacak büyük ihtimal Galatasaray, öyle gözüküyor. Dediğim gibi o da Trabzonspor'un durumuna bağlı.
Ya bir de zaten abi UEFA Avrupa'ya gelemesi hazırlık maçı yani böyle çok yorgunluk ekstra nasıl söyleyeyim sana yoğunluğu, tansiyonu çok yüksek maçlar olmuyor.
Ne olursa olsun Başakşehir hepsini handikaplı, onu anlatmaya çalışıyorum.
Biraz takımlar ona hazırlık maçı olarak da bakıyorlar.
Hı hı.
Ki zaten görece çok daha düşük profilli kulüpler geliyor. Ve ben de sıkıntı olacağını düşünmüyorum Galatasaray için. Yani 6 maç olsa bile sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Mesela Wolverhampton için de aynı şey söyleniyordu. Wolverhampton en erken açan takım biliyorsun Premier Lig'de.
Hı hı.
Takır takır devam ettiler. Hiç de böyle fiziksel olarak yıpranmaya da böyle bir iniş, erken iniş yaşamadılar.
Yılın teknik adamı Okan Buruk diyeceğiz herhalde. Sen de katılıyorsan.
Yani başka bir seçim yapmak çok kolay değil.
Ama yine Sergen Hoca ile Rıza Hoca'nın adını da analım. Yani burada başarı olarak.
Tabii.
Hatta Ünal Hoca'nın da adını anmak gerekiyor bence.
Erol Bulut.
Ne olursa olsun.
Aynen.
Burada hem Rizespor kümede tuttu. Çok zor durumda.
Abi tabii.
Kötü bir dönem yaşamasına rağmen kümede kaldılar. Son 2-3 haftalık performanslarıyla.
Aslı yıldızlardan biri Bülent Korkmaz.
Trabzonspor'a çok ciddi etki etti.
Hı hı.
Tamer Tuna Antalyaspor'la ikinci yarıda inanılmaz bir çıkış yaptı. Neredeyse yenilgisiz bir dönemi var. Bunları da ismini anmak lazım. Yılın açıklaması ben Sergen Hoca diyeceğim.
Hı hı.
Trabzonspor hak etti, onlar gitmesi lazım diye bir çıkış yaptı. Kaldı ki sadece o değil. Onun dışında finansal olarak da Beşiktaş'ı çok realist bir şekilde yorumlayıp bunu taraftara doğrudan iletişim kurarak insanlara kabul ettiriş şekli, yani karizmasını, büyüklüğünü gösteriyor. Bunlar konuşulması kolay şeyler değiller Türkiye'de. Aslında doğrusu bu olsa da ama doğrusunu bu kadar net şekilde, somut şekilde yapabiliyor olması bence ön plana çıkardı o açıklamayı.
Yabancı sınırına karşı da ilk tepki gösteren teknik adamlardan biriydi. O açıklaması da çok yerindeydi. Yani diğer takımların altyapılarıyla alakalı, bu şekilde oyuncu yetiştirilemeyeceğiyle alakalı 45 saniye içerisinde net bir şekilde söyledi.
Hı hı.
O yüzden Sergen Yalçın herhalde açıklama olarak da ikinci yarının, hatta sezon genelinin en iyi teknik adamlarından biri.
Yılın hayal kırıklığı kim sence? Ya da bunu kategori kategori mi seçelim? Oyuncu olarak kim?
Falcao denebilir yılın hayal kırıklığı. Yani çünkü ya şöyle denebilir. Bakıyorsun istatistik çok rezil değil ama yani 8 milyon euro neredeyse yıllık. Yani 7 civarı gözüküyor da aslında öyle 7,5-8'e geliyor şey hesaplayınca primleri. Gerçi oynamadığı çok da maç var. Kaçırdığı maçlar nereye gidiyor bilmiyorum.
Ama primleri biraz net primler. Yani şey prim değil. Hani alınabilecek, çok basit şekilde alınabilecek primler. Galibiyet başı şey var.
Yani 7'yi bulmuştu diye hatırlıyorum en son.
Ciddi bir bonusu var. Bir indirim yaptı. %15 bütün takımla birlikte indirim yaptı.
Ha da doğru. Genel bir indirim var.
Ama ne olursa olsun ligin en çok kazanan oyuncusundan ligin en net performansını beklersin ve ilk yani 11 almadığımız gibi yedeklere bile düşünmedik.
İşte,
Yani burada da bu aslında yeter tek başına.
ve yani Falcao tabii ne olursa olsun yani 20-25 beklentisiyle alınan bir oyuncu. Gol beklentisiyle alınan bir oyuncu. Bu sezon yaptığı en büyük katkı gollerinden ziyade mesela yine o 10 maçlık periyotta bence bağlantı oyunuydu. Yani bu iyi bir şey ama birinci beklenen şeyi de çok fazla yapamadığını gösteriyor sezon boyunca.
Abi yani alan açıyor diye 7 milyon euro kimseye vermemekte fayda var yani. En azından söyleyeyim.
Yani golle beraber alan açıyorsa çok değerli bir şey abi o. Golle beraber açıyorsa müthiş bir şey. Ama
Ama önce sahaya çıkabilmek lazım. Neyse, katılıyorum sana.
aynen. Yoksa ben gol kadar değerli buluyorum bağlantı oyununu da, o ayrı bir tartışmanın konusu.
Abi çok ironik bir şey söyleyeceğim. Ligin en iyi topunu oynattı bir dönem. Yani 10 haftada ligin en iyi topunu oynatmasına rağmen yılın hayal kırıklığı Fatih Hoca bence. Çünkü çok çok geç müdahale etti takıma.
Hı hı.
Pandemi sonrasında toparlayamadı. Ne olursa olsun tabii ki sıkıntılı faktörler de olabilir ama kadro potansiyeliyle oynanan oyun arasındaki en büyük fark bence burada Galatasaray'da. Galatasaray bu ligin en pahalı takımı.
Evet.
Oynayabileceğini de gösterdi. Dominant bir oyun, güçlü bir oyun oynayabileceğini de gösterdi ama bu takım 24 hafta bunu oynamadı yani.
Yani zaten ilk 16 işte o ya da işte ilk 16-17 hafta felaket bir şey.
Çok ilginç yani.
Ama ondan sonra yani hiç beklemeyeceğim bir dönüş gösterdikten sonra pandemi arasıyla beraber yaşanan düşüş biraz daha böyle nasıl söyleyeyim hafifletebilir yapılacak eleştiriyi.
Pandemi sonrası Galatasaray'ın kaçıncı olduğunu biliyor musun?
Felaket abi, bir galibiyetim var.
Ligin 16.'sı.
Doğru, evet. Ona hiçbir şey denemez zaten ama yani o çöküşle beraber yani son 4-5 hafta zaten tamamen iş koptuktan sonra gelen şeyler.
16. Abi tamamen dediğin bölüm bile yani 1-2 galibiyet alsan kendi Şampiyonlar Ligi potasına atabileceğin durumlar oldu. Galatasaray'ın yani açıklanamaz bir kopuş bu.
Abi yani kadro olarak çok yetersiz abi. Elinde kalan yani Fatih Terim'in elinde son 6-7 hafta itibariyle kalan şeyler, kalan ya da ortaya çıkan kadro bence çok yetersiz.
Ama o zaman yetersizliğe göre bir çözüm üretmek gerekiyordu bence. Aynı oyunu oynamaya devam etti.
Olabilir. Ama biraz şanssızlık olduğunu kabul etmek lazım.
Denemeye devam etti Galatasaray.
Yani çok istim üzerinde bir şekilde pandemi arasına girip orada oyuncu kaybeden, orada çok önemli bir oyuncusu kaybediyorsun.
Tabii ki şanssızlık var canım.
Rakiplerin hakikaten Fatih Terim'in söylediği gibi sakat oyuncularının döndüğü bir ortam beraberinde geliyor vesaire. Bunlar üst üste gelince kötü başlangıç. Orada kontrol elinden tutamadı ama bence pandemi arasından sonra ondan ziyade ilk yarıdaki felaket futbol zaten.
Abi aynen.
Daha önce konuşmuştuk burada. Şampiyonluğu da kaybettiren ya da işte Şampiyonlar Ligi'nde kaybettiren orası oldu.
Benim aday gösterme sebebim aslında %70'i onunla alakalı.
Ama evet yani sonuç olarak bu kadar arkada kalan bir Galatasaray söz konusuysa bu kadroyla ya da genel harcamayla beraber hayal kırıklığını beraberine getiriyor.
İlk dönemle alakalı.
Ne olursa olsun Ersun Yanal için de ayrılana kadar dönem için benzer şekilde şeyler söylenebilir.
Ersun Yanal da anılabilir.
Onun dışında hayal kırıklığı
Ben kulüp olarak Fenerbahçe, takım olarak Fenerbahçe diyeceğim. Yani oyuncu, hoca ve kulüp olarak seçersek de takımca en büyük hayal kırıklığı Fenerbahçe abi.
öyle
Sezon başında da çünkü epey güçlü bir şekilde girmişlerdi.
aynen. Şampiyon yani ilk 7-8 hafta itibarıyla birçok kişinin ki ben de öyle düşündüm ilk haftalarda en büyük şampiyonluk adayı olarak öne çıktıkları bir dönem oldu. O kadar kuvvetli girdikten sonra. Oradan sonra yokuş aşağı giderse ve çok kısa sürerse o süreç, o grafik sonrasındaki yani 25-30 haftalık performans felaket. Teknik adam değişiklikleri vesaire. Sezonu Tahir Karapınar'la bitirmeleri Fenerbahçe'de orada olmayı hak ediyor. Trabzonspor yönetim hatalarıyla ya da işte yapılan hamlelerle orada olmayı hak ediyor. Hüseyin Çimşir için mesela benzer şeyler söyleyebilirdik. Ama Hüseyin Çimşir de böyle tüm sıkıntılarına rağmen çok uzun süre maç kaybetmeden gitti abi. Ama çok fazla beraberlik aldı. Yine de bir şekilde içeride kalmayı başardı. O da böyle bir kırılma anında tepe taklak gitti. Fakat ne olursa olsun Ünal Karaman'ın bir buçuk sezon boyunca üzerine koyarak geldiği bir Trabzonspor'un arka arkaya aldığı kötü sonuçlar Hüseyin Çimşir'e de burada çok büyük fatura çıkaracak tabii.
Yılın istatistiği aslında şu an kafam ezbere söyleyeceğim. Yılın istatistiği bence Trabzonspor'un öne geçtiği maçlarda 30 puan kaybetmesi abi.
Evet.
Ve şampiyonluk yarışına bu kadar tutunmuş bir takımın son haftaları da düşünecek olursak yani gördüğüm en acayip olaylardan biri. Yani 18. olarak küme düşen takımda belki olabilecek bir istatistik. O da belki yani.
Peki orada şey biliyor musun? Hüseyin Çimşir'in payını biliyor musun orada?
Sanıyorum 12 puan falan.
Yarı yarıya abi.
Yarı yarıya mı?
Yarı yarıya yani
Ve çoğu da son bölümde, yani son karar alıcı bölümde.
yok tabii öyle ama zaten neredeyse ligin ortasına geldi Hüseyin Çimşir takımın başında. Yani Hüseyin Çimşir de çok fazla öne geçtikten sonra puan kaybetti ama Ünal Karaman döneminde de Hüseyin Çimşir kadar kaybedilen puan var öne geçtikten sonra.
Var var.
Yani sadece hoca değişikliği ortaya çıkan bir durum değil Trabzonspor'da.
Ama devre arasını şunu da unutmayalım.
Sezonun başından beri var olan bir problem.
Trabzonspor'un kadro derinliği hep zayıftı ama devre arası bayağı rotasyona ortasından giren Ndiaye gibi, Guilherme gibi, hatta Manuel işte Da Costa, işte Manuel Messias gibi bayağı savunmaya da ön tarafa da takviyeler yapıldı. Yani 4 tane rotasyonu kuvvetlendirdikten sonra bu oyunu tutmakta zorluk çekmeye devam etmek bence hocaya daha büyük pay yazar. Yani Ünal Hoca'nın döneminde de olduğu deyip çıkılacak bir şey değil bence bu tamamen. Çünkü o rotasyona göre çok daha fazla oyuncu var. Çok daha fazla oyuncu değiştirme hakkınız var. Ve bunu iyice kronikleştiği dönem aslında üst üste baktığın zaman 6-7 hafta neredeyse ya iki farklı öne geçiyorsun, yeniliyorsun abi. Böyle bir şey şampiyonluk adayı için geçerli olması bayağı yani endişe verici. Bence yılın en acayip istatistiği bu.
Ya daha önce de herhangi bir şampiyonluk adayı herhangi bir büyük ligde 30 puan kaybetmiş midir öne geçtikten sonra? Ondan çok emin değilim.
Muhtemelen etmemiştir abi.
Geçen ben bir istatistik yazdım. Biliyor, bir şey yaptım gördüm mü bilmiyorum. Atalanta'da bu sezon geriden gelip 23 ya da 24 puan kazanmış. Geriden geldiği maçlarda.
Acayip abi.
Yani o tam tam tersi o da.
Sayıcı.
Yani arada böyle 54 puanlık falan fark var iki takım arasında. Kesin şeyle alakalı. Bu fizik durumuyla alakalı. Çünkü Atalanta gerçekten kemik gibi çok sert idmanlar yapan, fizik kondisyon itibarıyla sadece ligin İtalya Serie A'nın değil Avrupa'nın genelinin en iyi takımlarından, en yüksek formlu takımlarından biri. Dolayısıyla geriden gelip bu kadar maçı kendi lehine çevirmede bu büyük pay getiriyor. Öndeki maçları kaybetme de muhtemelen fizik durumuyla alakalı olarak değerlendirilmeli bence.
O zaman bu bölümü bitirelim. Avrupa bölümünde Avrupa kulüplerine de bir genel bir özet geçelim.
Hadi.
Onları konuşalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Niye dinlediğiniz için? Tabii biz beraberken hep benim aklıma şey kaldı. Stok deplasmanında dinlediğiniz için teşekkürler diye veda ediyorduk ya.
Ya Stok deplasmanı biteli 2,5 yıl oldu.
Olsun abi, ilk beraber onu yaptık böyle dolu dolu. Hep senle bir şey bitirirken dinlediğiniz için teşekkürler diye isim geliyor.
Hep mi öyle geliyor?
Arada bir geliyor. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere, hoşça kalın.